Sizin işiniz reklam yapmak, müşterinin sattığı mala gülmek değil, eşek herifler! Yıllarca el kapısında onun bunun ağız kokusunu çekmek kolay mı sanıyorsun?
Pek çok dizi ve filmde rol alan usta oyuncu Mehmet Ulay'dan kötü haber geldi. Uzun zamandır Almanya'da yaşayan ve bir yıldır akciğer kanseriyle mücadele eden sanatçı seksen bir yaşında hayatını kaybetti. Usta oyuncunun vefat haberini Birsen Altuntaş verdi. Peki Mehmet Ulay kimdir? bin dokuz yüz kırk iki yılında İstanbul'da doğdu. Ancak Ankara'da büyüdü. Lise sonda İstanbul'a dönüp Kabataş Lisesi'nden mezun oldu. Oyuncu olmaya ortaokulda karar vermişti. Okulların tiyatro gruplarında yer alırdı her zaman. Lise yıllarında da devam etti bu durum. Liseyi bitirince konservatuvara girmek istediğini söyledi. Ama annesi buna kesinlikle karşıydı. Haberler nokta com'un YouTube kanalına verdiği röportajda şunları söylemişti. Konservatuvara gireceğim dediğimde karşıma bir duvar çıktı. Annem katiyen tiyatrocu olmamı istemiyordu. Çünkü çok tiyatrocu arkadaşım vardı. Onların yaşantısını görüyordu. Hatta annemin bir lafı vardır. Allah rahmet eylesin, köprü altında sürünürsün bu mesleği yaparsan. Ben annemden gizli gizli tiyatro yapmaya başladım. Ne zaman ki T R T kanalı siyah beyaz o zaman bir gün Diyet diye bir arkadaşımın yönettiği tek kişilik bir oyunda oynuyorum. Annem, babam, abim hepsi seyrediyor. Annem baktı, baktı televizyona, Mehmet bu sana ne kadar benziyor dedi. Abim orada deşifre etti. Anne ne diyorsun, Mehmet bu dedi. Böylece annem de kabul etti. Oyunlarımı seyretti. bin dokuz yüz altmış dört yılında Ankara Sanat Tiyatrosu'nda Ayak Bacak Fabrikası oyununda rol alarak profesyonel meslek yaşamına başladı. Bir yandan Ankara Sanat'ta oyunculuk yaparken bir yandan da ailesi Ankara'da olmasını istemese de Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde okumaya devam etti. Hatta yıllar sonra kendi anlattığına göre tiyatroya fazla zaman ayırdığı için dört yıllık okulunu altı yılda bitirebildi. İngiltere'de Old Vic Theatre'da görev aldı. İki yıl sonra Türkiye'ye dönüp yeniden Ankara Sanat Tiyatrosu'na katıldı. Burada müdürlük, oyunculuk ve yönetmen yardımcılığı yaptı. Daha sonra yeniden rotasını yurt dışına çevirdi. Almanya ve Amerika Birleşik Devletleri'nde tiyatro üzerine araştırmalar yaptı. Bir sonraki dönüşünün ardından reklam, dizi ve filmlerde çalışmaya başladı. T R T'nin siyah beyaz döneminde ilk dramasında oynayan ilk siyah beyaz oyuncuydu. Ayhan Önal'ın çektiği Diyet adlı oyundu bu. Sessiz bir oyundu. Bir dış ses vardı. Mehmet Ulay burada pandomim gibi oynamıştı. Sonrasında T R T ile pek çok dizide oynadı. Can Şenliği, İkili Oyunlar, Deniz Gurbetçileri, Süper Baba, Kurtuluş gibi dizi ve filmlerle tanınır olmaya başladı.
Haberler nokta com'un YouTube kanalına verdiği röportajda Süper Baba dizisiyle ilgili şunları söylemişti. Mahallelinin arazisini alıp inşaat yapmak isteyen kötü adamı oynuyordum. Şimdi olsa yine koşarak oynarım. Çok güzel bir diziydi. on bölüm mü sekiz bölüm mü oynadım bilmiyorum. Yapımcı Şevket Altuğ'ydu. Şevket de Ankara Sanat Tiyatrosu kökenliydi. Oynadığı tiyatro oyunları arasında Çalıkuşu, Casablanca, Yalandan Kim Ölmüş, Sacco ile Vanzetti, Durant Bulvarı sayılabilir. Sinemadaysa Yıldızlara Bak, Cicero, Daire, Emret Komutanım Şahmat, Beyza'nın Kadınları, Ankara Ekspresi, Tövbe gibi yapımlarda boy gösterdi. Oynadığı diziler arasındaysa Ruhsar, Gülüm, Kurtuluş, Küçük Besleme, Üvey Baba, Yarım Elma, Emret Komutanım, Ezel, Arka Sıradakiler, Şubat Soğuğu, Galip Derviş, Muhteşem Yüzyıl, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Hakan Muhafız, Hükümsüz ve Seni Çok Bekledim gibi yapımlar sayılabilir. En son iki bin yirmi iki yılında Mahkum dizisinde Sahit Yesari karakteriyle çıkmıştı karşımıza. Aynı röportajda bir anısını şöyle anlatmıştı usta sanatçı. Mahsun Kırmızıgül'ün ilk dizisi benimledir, hemşerim. Tabii Mahsun'u tanımıyorum. O zamanlar şarkı söylüyorlar. Hüseyin Karakaş en iyi rejisörlerden biridir. Onun için kabul ettim. Fakat bütün arkadaşlarım sen utanmıyor musun? Sen burada Gorki oynuyorsun, gidip Mahsun Kırmızıgül'le oynuyorsun dediler. Afaroz ettiler beni. Dedim ki arkadaşlar ben Türkiye'ye yeni geldim. Kimin ne olduğunu bilmiyorum. Ama ben yönetmeni seviyorum. Üstelik Mahsun'la çalışırken de hiçbir rahatsızlık görmedim. Gayet güzel işini yapıyor. Ve dedim hep kameranın arkasında çocuk. Meraklı dedim yani. Sonra bu arkadaşlarımın hepsi Mahsun'un kapısında dizi yaptılar. Ben hiçbir filminde oynamadım sonra. Akciğer kanserine yenik düşen Mehmet Ulay'ın cenaze töreni detayları da belli oldu. Ulay'ın cenazesi Almanya'da Nürnberg Güney Mezarlığı'nda toprağa verilecek. Biz de usta sanatçıya Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz.